Resmi oynanış tanıtım videosunu hepimiz izledik ama Clove'un bazı yeteneklerini açıkçası tam anlayamadık. Ben de sizler için hepsini araştırdım. Gelin detaylarıyla Clove'un yetenekleri hakkında konuşalım. Ama konuşmadan önce Clove'un yeteneklerini gösteren bir video izleyelim. Aklınızda daha iyi canlansın.
我方还剩一人。
我回来了，我就没走。
还剩一名敌人。还剩一名敌人。
C yeteneğiyle başlayalım. C yeteneğinin ismi Dinçleştirici Özüt. yüz kredilik tek bir adet alabileceğiniz bir yetenek. Size tam yüz can veriyor ve Reyna'daki gibi öldürdüğünüz kişiye bakmak zorunda değilsiniz. Site içerisinde birini öldürüp öldürdüğünüz kişiye bakmadan ya da temas etmeden sadece yeteneğinizin atandığı tuşa basarak tam yüz can size veriyor. beş can iseniz yüz can ekleyip yüz beş cana ulaşıyorsunuz. Ancak yüz elli candan fazla cana ulaşmanız maalesef ki imkansız. Q yeteneğinin ismi İşgüzar. Yoru'nun flash gibi atıyorsunuz ancak I S O'nun Q'su gibi savunması yapıyor diyebilirdim. Ancak onun yerine rakibinizden doksan can götürüyor.
Bu da pistol roundlarında rakibinizin canını ona düşürmeniz demek. Aslında bu yetenek için savunmasız bırakıyor diyemeyiz. Yetenek bir çürüme etkisi veriyor rakibe ve de bu etki rakipte iki buçuk saniye sürüyor. Ancak etki süresi ise beş saniye. Ajanın en pahalı yeteneğinin bu yetenek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yetenek tam iki yüz elli kredi. Ve şimdi ajanımızın asıl büyük özelliği olan E yeteneğine gelelim. Brimstone tableti gibi smoke atıyor. Dolayısıyla Omen gibi one way smoke'lar için pek de tercih edilebileceğini söyleyemeyiz. Ayrıca ajanımızın iki smoke bulunuyor. Ama bu yetenek hakkında en güzeli ise ajanımızın öldüğünü smoke atabilmesi. Öldüğü alan içerisinde smoke atabiliyor ajanımız. Tabii ki elinde smoke kaldıysa. Ayrıca ajanımızın iki smoke bulunuyor Omen gibi. Belirli bir süre sonra da üçüncü smoke geliyor. Tıpkı Omen gibi. Smoke'ları da yüz elli kredi. İsmi de Katakulli. Pembeli, morlu, tatlış bir smoke atıyor ajanımız. Ve de son olarak ajanımızın ultisinden bahsetmek istiyorum. Daha ölmedik. Evet, ultisinin ismi Daha Ölmedik. Öldükten iki yetmiş beş saniye içerisinde ultisini kullanmanız ve on iki saniye içerisinde ya hasar vermeniz ya da kill almanız gerekiyor ki o roundda yaşamaya devam edebilirsiniz. Ultiyi kullandıktan hemen sonra Sage'in sizi kaldırdığınızdaki gibi hareketsiz, silahsız bir şekilde kalmıyorsunuz. Bastığınız an Reyna'nın E yeteneğindeki gibi hasar verilemez oluyorsunuz. Bu hem Phoenix'in ultisinden hem de Reyna'nın ultisinden çok daha iyi. Ki bu dediğimiz özellikler düelist oyuncuların özellikleriyken kontrol uzmanı bir ajanda bu yeteneklerin olması çok güzel. Artık kontrol uzmanı oynayıp arka planda kalmak zorunda olmayacağız.